Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Edgar kasmaya çalışacağız. O zaman haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Niye nakavtta kastığımı soranlar olacaktır. Geç kanal izleyen çok kişi. İlk önce biraz nakat kasacağım çünkü biraz Edgar'a uygun değil hesaplaşma haritası. O yüzden birazcık kasacağız. Bir 800 kupa kadarcık. Yani 800 kupaya kadarcık. Bir 50 kupa falan. Kasacağız. Dalacağız. İndireceğiz. Yapacağız. Dyna çok pis bastırıyor. <laughs> Şuraya bir Dyna ultisi gelse var ya. Orada bir Dyna ultisine bakardım. Bastım. Öleceksin. Sen her türlü öleceksin. Harika. Temiz. Bir maç, bir tur, ilk turda bir kill. Güzel, tamam. Herkes bir kill alsın. <laughs> Dyna. Ay. Yine gel, yine gel. Colt, Colt, Colt. Ne haber bebek? Hop. Şu tarafa gitsem Leon'dan korkuyorum. Oğlum sen Edgar'sın lan. Leon'dan korkamazsın. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Sabaha kadar devam ediyor maç. Bakalım işi tam ortaya maç. Tamam. Hadi. İndirdim. Güzel güzel, tamam. 4 Nasıl, bir dakika. Aa evet, 4 kilo var. Bu kadar şanssız olduğumu da söylemiş miydim? Söylememiştim. Kıskanım. Yani biraz kötü oynayabilirim. Edgar kasma fikri de şuradan geldi aklıma. Kuzenim, yani klasik kuzenim. Edgar kasıyor. 30 rütbe kadar kasmıştır büyük ihtimal. Ben de onun rekorunu kırmak istiyorum. Rekor kırdığım zaman da Surge ve herhalde Surge ve Crow, Surge, Crow ve Dynamike'dan devam, yani videolar gelecek. O konuda rahat olun diyeceğim de izleyen yok. Ben niye video çekiyorum acaba? Ya. Ah be ya, çok geç, çok ultiye basmaya çalıştım. Dedim direkt ulti olur. Olmadı. Evet, çok kötü oynadım. O işte hayatın dönüm noktası kanka. Adamın hiper şarjı var. Adamın hiper şarjını mı gördüm ben az önce? What is your name? This is hiper şarj. This is hiper şarj. Hyper charge. Hyper charge.
Oğlum ya, Edgar çıktı. Bu maç kötü, evet. Bu maç kötü ilerledim. Çok kötü ilerledim hem de. Zaten oraya gitse Edgar. Oo. Oh my god. Oh my god. Kanka öldü. Kanka öldü. Kanka kanka kanka, Edgar geliyor. Kanka. Aksesuar bas. Tamam. Ya kaybet. Harika. Niye durdun? <laughs> Sen zamanında dolaydın, adamın canı yoktu. Ortaya her türlü tutar. Adam ortaya atıyor, adam kenara atıyor ya. Ya havle ve la kuvvete illa billah lazım. Hadi onu alırsın. Alırsın işte ya. Adamın 34 canı var. Of, eksi 8. Evet, kasmam zor olacak. Aa, ben ne ara atladım ya? 2000 acaba kime yıldız gücü alsam? O Stone'un yıldız gücünü alsam mutasyonu da var. Ölümsüzlük hilesi buldum benim. Yani biri tek vuruşta <coughs> tek at, yani bir vuruşta indirmediği sürece yaşarsın işte öyle. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Sabaha kadar devam ediyor maç. Mahmut'un işi tam ortası maç. Lan dayı. Dayı Zaru gel buraya. Zaru gel lan yakından bir buraya. O başka bir Edgar daha varmış. Üstüme atlamanı istiyorum. Edgar o nerede? Kanka buradasın işte. Şunun ultisini, o oradaymış. Tamam. Ultini bana at. Gel ki. Hop, sen şu gelirken ben senin canını bir emcükleyeyim. Kaçtım. Ben bunları alırsam bu videoyu izleyen herkes abone olup like atıyor. Yine de atsın siz. İçimde bir umut vardı ya. Dayana kornası sen al lan 3v1. 3v1 gel bunlarla 1v3 v1 at. Allah Allah ya. Tamam, ultiden kaçtım. Dayı bir sen bekle, benim ulti olsun. Edgar üstüme atlamanı istiyorum. Ya ben ön tarafa atlıyorum.
Yemin ederim algılamıyor. Şamada oynayacağım. Kupa kaybediyorum. Çok kupa kaybettim. Ödül avı. Her türlü Edgar gireceğim. Ada göre değil. Önderlik de değil. Ha, şöyle ayarla. Şu benim 9 level değil değil mi? Değilmiş. O zaman Abuzar. Şeye benzemiyor mu bu geri sayım sesi? O neydi yarışmanın adı? Kim milyoner olmak ister dedim. Geri sayımdan önce. Üçümüzün de yıldız gücü Abuzer'dir. Abuzer'dir. Tam burada hiç kimse yok. Girdim. Gel buraya. Harika. O sana doğru gelsin. Harika. Hop kaç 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 kaç. <laughs> Onlar niye dalmam? Çünkü onlar benim içimden geçer. Bak hala geçiyor. Harika, güzel güzel. Bu harita bana daha iyi geliyor. Aa lan bir dakika, nasıl? Dayı o kadar adam öldürdüm. Nasıl onlar benim 3 kişi öldürdü? Ya. Kanka. Ölme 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 işte. Ölme ölme. Ya. Ya onlar geri çekilse halletmiştim ben her şeyi ya. Oy bazı takım arkadaşları. Sonra sana bir şey önermeyeceğim. Ben alacağım Edgar'ı, kıskan. Daryl'ımın niye full olduğunu sormayın. Gerçi niye sorasınız? Video izleyen mi var? Alice ve Anna. 8 dakika. Arkadaşlar video bitiriyor. <laughs> 5 dakikayı geçtim geçti bana. Şahali. Orada bir şahane şahane şahane. A a aşi aşi. A sa A sıp rotun aşi. Haraşi. Haraşi suprot aşi takmet. Emeka. Oradan vurup dedim ulti bana atar. Bir dakika lan, bu daha kötü. Güzel bir elmasım var. Bir dakika. Bundan taret yararlanıyor mu? Lan ben arkaya kaçacak sandım o yüzden. Hop hop. Aa çok güzel. Alın alın alın.
Huh. Huh. Selamünaleyküm. <laughs> Hep yandan yandan çıkıp millet indiriyorum. Bu sefer buradan çıkacağım. Ona da yana odaklanacak. Hayır, ölmem değil mi? Aa lan. Aa, ben önemliymişim. Geri gel lütfen lütfen. Ben yaptım, sen yapma dayı. Işıkları kapa ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Hakur'un işi bu, tam ortaya smaç. Aldım onu da sonunda. Ya bu bana yazılmadı ya. Neyse, yandan aldıklarıma sayarım. Yıldız oyuncu ben. Aa. Aa, alt taraf benden 3 kill fazla almış ya. 3 kill çok da bir şey değil, değil mi arkadaşlar? Değil mi? Ama burada kasa, ustalık kasabilirim anca. Tamam, güzel. Ustalık kasalım dayı, tamam. Tamam, haydi öyle olsun. Ya knockout altın kol geçidinde kolt alınır ya. Ya şu harita tam koltuk gibi gel. Ah. Adamlar biliyor işi ya. Bu arada arkadaşlar, hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Ve kanala abone olup olmadığınızı da. Olun, bir şey kaybetmezsiniz. Yani. Gerçekten bir şey kaybetmezsiniz. Paralı falan değil yani. Kalkan hiçbir işime yaramadı. Lan! Adam tam kalkan bittiğinde geldi ya. Biraz hasta olmuşum arkadaşlar. Her like bir geçmiş olsun. Ay, çok hastayım. <coughs> Bak şu Spike'dan ayrıl, gel 1v1 atalım. O Spike'dan bir ayrıl ama. Ama ayrıl o Spike'dan. Hop şöyle bir kandırma. Tamam dayı, zaten gaz orada çıkacak. Gaz çıkacak şimdi. Aa, gaz çıktı. Çıkmak zorundasınız siz de. Ya şunu şöyle şuraya sıkıştırsak. Güzel güzel. Demek ki kötü oynuyormuş. Çünkü ben kötü dediğim zaman güzel oluyor. Anladınız siz.
Uf, çok korktum arkadaşlar. Ay. O değil. Ne oldum değil. Ne oldum? İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu. Arkadaşlar şu an gümüş 2'ye kasıp bitirmeyi planlıyorum. Çünkü biraz şey. Sıcak bölge. Ben kaldım adamsın. Evet şurada Dynamite Dynamite. Oo yok lan. Ortaya geçtiğim bir korusun. Arkadaşlar bu arada birazcık mutasyonlar hakkında konuşursak bence Stu'nun eğer yıldız gücünüz varsa mükemmel. Bize biz değişiyor olduk dayı. Kalkanım yine gram işime yaramadı. Ben bu aksesuara boşuna verdim 1000 lira. 1000 liramı geri ver. Sağ. Ya bu. Neyse ben boyu bir kere aldım mı aldım. Otur. Tamam şey yok tamam.
CEO of Brawl Stars.
Oha bir dakika hayır. Bana atmadı. Ya düz ilerlesem alıyordum. Bu harbiden aldım şu varsa da ya. Ama benim boğum 9 level değil, onu ne yapacağız? Yapıştır. Harika yerde pustum. Burada pustuğumu kimse anlayamaz. Harbiden anlayamaz. Oğlum adam dakika başı ulti atıp atıp duruyor. <laughs> Of. Bir maç kaldı arkadaşlar. Şu andan dualarınızı edin. Artık hangi dua biliyorsanız. Fatiha, Kulhallah, her şeyi okuyun. Kevser, mevser. Hadi savaş topu biraz sıkıntı olacak. O yüzden Edgar. <laughs> Tamam. Oy sen nesin be. Brock alabilirsin. Brock aldın. En düşük level benim. Ben hemen şöyle geri çekilin be. Siz dalın. Hopsa. Arkadaşlar buradan bir soru daha geliyor. Bana size benden. Sizce Thor Bibi mi? Yoksa Korsan Bibi mi? Hadi bakayım. Gel gel. Sen gel hele gel. Sen gel hele. Tamam, ben de VS'ye girecek o. Girmedi oha. Abi şaşırdım. Hayır, direkt reddederim. Görmediniz. Gerçekten görmediğinizi umuyorum. Kör olun. Gel gel. Of. O zaman da harika. Crow şu an tek. Ya abi o sen de beni ne ara zehirledin de. Hayır. Hayır. Lütfen. Edgar. Edgar öl. Edgar. Edgar öl. Ben bu maç gümüş 2 olacağım. Ay, onu yapmayacaktın ya. Canı bastın. Kanka zamanında pas verseydin işte gol atacaktık. Atamadık işte. Benim niye her aksesuarım falan her şeyim boşa gidiyor. Kanka adam kendi kalesine atmaya çalışıyor. Hayır olsa atar. Süper sesin var ya, adamın dibisin. Hayır. Hayır. Hayır.
Şimdi göreceğim. Takipçilerim hak ediyorlar. Gerekirse 30 dakika olur, yarım saat olur ama. Bu hafta yeni ufuklar, harita. Ya ben Crow'la bu haritada 3v1 attığımı hatırlıyorum. Bence. Uf, Spike varmış, daha iyi, güzel. İki efsanevi oynuyoruz. Güzel. Üç efsane mi? Leon muydu? Kim olmuştu? Piper, of. Kanka rakip Piper sende. Ve hepimizin canı çok düşük. Bir aramızdan biri bile tank kalmamış. Bu da Piper'ın işine geliyor. Tamam, siz onu indirmeseniz bile o gitti zaten. Ya niye vuruyor? Bir dakika. What? Arkadaş adamın ismi boş. Adamın az önce adamın ismi o. Bir daha ben niye buna o kadar şaşırdım? Oy. Ya sen üstüne atlasa bile alırsın. Hadi atla atla Surge, hadi hadi. Hadi boş yapma. Bir dakika ya. Arkadaşlar o neydi öyle? Adamın ismi boştu. Ben niye bunu bu kadar şaşırdım onu da anlamıyorum da. Gerçi ismi boş. Ya öleceksin Surge'e de öleceksin. Hah işte bu be. İşte bu. Bakalım arkadaşlar. Güzel bir kostüm çıkacak mı? Çıktı arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika ya, bir dakika.